Merhaba, ben İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Doktor Sena Öksüz Poplata. Sosyal hizmet, sosyal değişimi, sosyal bütünleşmeyi, insanların güçlendirilmesini ve özgürleşmelerini destekleyen uygulama temelli bir meslek ve akademik bir disiplindir. İnsanlar yaşamlarının bir bölümünde ya da tamamında doğuştan gelen özellikler ya da kültürel olarak miras edindikleri bazı dezavantajlı koşullar sebebiyle çeşitli destek mekanizmalarına ihtiyaç duyabilirler. Bu bazen ekonomik kısıtlılıklardan kaynaklanan sebeplerdir, bazen bir afet, bazen dışlanma ya da sağlıklı olmayan ilişkiler. Sosyal hizmet, insanların yaşamlarını zorlaştıran, aklınıza gelebilecek tüm bu meselelere ilişkin sağaltıcı çalışmalar yürütür. 4 yıllık eğitim programımızın içeriğinden bahsetmek gerekirse, öğrencilerimiz ilk sene İnkılap Tarihi, İngilizce, Türk Dili Edebiyatı gibi tüm yükseköğretim kurumlarının lisans programlarında alması gereken derslerin yanı sıra sosyal hizmete giriş, psikolojiye giriş, sosyal psikoloji, kültürel antropoloji gibi temel insani bilimler eğitimine zemin oluşturacak dersleri alıyorlar. Sonraki yıllarda ise biraz daha mesleki becerilerini geliştirmeye ve hizmet sunacakları grupların dinamiklerini anlamaya yönelik bazı spesifik alan dersleriyle daha çok ilgi duydukları konulara ilişkin bölüm seçmeli derslerini alabiliyorlar. Engellerle sosyal hizmet, yaşlarla sosyal hizmet, bağımlılık, aile çalışmaları gibi. Mezunlarımızın istihdam alanlarına gelecek olursak, bu programdan mezun olan öğrenciler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başta olmak üzere Sağlık ve Adalet Bakanlığı'na bağlı tüm kurum ve kuruluşlarda çalışabildikleri gibi muhtelif popülasyonlarla çalışmalarını yürüten vakıf ve derneklerde de kendilerini konumlandırabiliyorlar. Yine daha spesifik olmak gerekirse sosyal hizmet merkezleri, çocuk evleri siteleri, bağımlılıkla mücadele birimleri, hastaneler, cezaevleri, adliyeler, huzur evleri gibi kurumları sıralayabiliriz. Çoğu zaman ders materyallerimize ülkenin gündemine oturan meseleleri de ekleriz. Gündüz kuşaklarında konu edinilen yaşamlar, sosyal medyada TT olan paylaşımları derinlemesine irdeleriz. Çünkü en hafif tabirle zorlu yaşam tecrübelerine sahip insanların elinden tutup yarenlik yapmaya çalışıyoruz biz bu alanda. Bu sebeple sosyal hizmetin insanın derdiyle dertlenen, haksızlıklara karşı onurlu bir duruş sahibi olan, insan ilişkileri iyi, çevresel koşulların insan davranışını nasıl şekillendirebileceğine dair bir içgörüsü olan adaylar için uygun bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bizler öğrencilerimize 4 yıllık eğitim hayatları boyunca bu gibi meselelerde kendilerini donatmaları için destek olmaya çalışıyoruz. Bölümümüz 2013 yılında kurulmuş olup ilk mezunlarını 2017 yılında vermiştir. Bir profesör, bir doçent ve 5 doktor öğretim üyesi ile 2 araştırma görevlisinden oluşan oturmuş bir kadromuz var.
Öğretim üyelerimizin çoğunun yurt dışı tecrübesi de bulunuyor. Birbirimize çok bağlı bir ekibiz ve aramızdaki ahenk öğrencilerimize de büyük ölçüde yansıyor. Kampüsümüz gerçekten çok büyüleyici. Geniş yeşil alanımızın yanı sıra büyük bir kütüphanemiz ve öğrencilerimizin ders saatleri dışında sosyalleşebilecekleri çok sayıda kafeteryamız mevcut. Bu anlamda hem biz hem öğrencilerimiz kendimizi çok şanslı hissediyoruz diyebilirim. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü olarak tüm öğrencilere üniversite yaşamlarında başarılar diliyorum. Teşekkürler.